Nuran iyi ama değil mi Müezzin Bey?
İyi iyi çok şükür. Kadir'le birlikte gittiler işte. Ya Refik emmigile gitmişlerdir ya Bekir emmigile.
E Kadir gider mi ki? Rest çekti ya ikisine de.
Bence gider. Mecbur çünkü. Adamlar peşimize düşerse ne yapacağız ki? Refik emmiye gitmez belki ama Bekir emmiye gider. Saklanmamız lazım zaten Şükran Hanım. Aman lütfen dikkatli olun siz de.
Müezzin Bey, biz bıraksak mı artık bu hanım beyi, ne dersin?
Dilim alışmış bir kere Şükran Hanım. Ne diyeceğim ki şimdi? Şükran mı diyeceğim?
Yani Şükran iyi bence. E hem ben de sana müezzin derim. Yok, Müezzin Bey daha iyi. Ama sen bana Şükran de.
Olur, siz nasıl uygun görürseniz Şükran Hanım. Yani Şükran demek istedim Şükran Hanım. <laughs>
Gecenin bir yarısı benim evimin önünde ne işin var senin? Ne oluyor Şükran?
Yok bir şey abi, sana ne ya?
Düzgün konuş Şükran Hanım'la.
Nasıl konuşacağımı sana mı soracağım? Ha? Hadi git. Hadi.
Müezzin Bey, sen git hadi, bir tatsızlık çıkmasın. Hadi.
Hayırlı geceler.
Gir içeri sen de hadi.
Ne meymenetsiz adam ya. Pat diye sohbetin ortasına giriyor. Şükran, Şükran Hanım. Hanımsız da iyi değil ya. Şükran Hanım daha güzel. Kendisi de öyle zaten.